Biz Türklerin garip alışkanlıklarından biri de şantiye alanlarını saatlerce film izler gibi izlemek.
Keyif veriyor.
Yani.
Bakıyorum nasıl oldu diye.
Osmangazi Meydanı'nda yapılan bu şantiye izleme alanından Bursalılar görmüş olduğunuz şantiyeyi doyasıya izleyebiliyorlar. Çocuklarla geldiniz, burada izleyecek misiniz şimdi neler yapılıyor diye?
Evet.
Nasıl peki bu izleme alanı, beğendiniz mi?
Güzel, düzenli, tertipli. Yani sağlıklı.
Yani buradan her geçtiğinizde bu alandan izliyor musunuz şantiyeyi?
Yok, sürekli değil canım. Çocuklar merak etti şimdi ondan.
Yani izlemek size de keyif veriyor mu?
Hem keyif veriyor hem de hizmet adına güzel, çok güzel bir şey. Allah yapanlardan razı olsun.
Peki bu izleme alanı nasıl olmuş sizce? Pencereler yapmışlar.
Valla benim yolum uzak. Binde bir geliyorum buraya ama geldiğimde keyif alıyorum.
Mutlaka izliyorsunuz.
Mutlaka.
Ara sıra denk geldiği zaman.
Peki tuhaf bir alışkanlık değil mi bu yani? Uzun süre izliyor musunuz mesela?
Her gelişimde bakıyorum bazen eksik kalıyor. Hani iyi bir şey yani. Görünüşe, manzaraya bakacak olursan.
Size keyif veriyor yani izlemek.
Yani.
Peki bu izleme alanından memnun musunuz? Güzel olmuş mu?
Tabii güzel, mükemmel.
Esprili bir yaklaşım var burada. Şantiye izleme alanı diye size pencereler açmışlar. Siz izliyor musunuz? Seviyor musunuz izlemeyi?
Evet.
Peki bu alandan memnun musunuz?
Memnunum.
İzleme alanından.
Evet.
Her gün izliyor musunuz bu şantiyeyi?
Geçtim buradan geçerken.
İlla bakıyorsunuz yani.
Bakıyorum nasıl oldu diye.